Merhabalar, geldik 15. haftaya. Yine 15. haftada da bebekteki gelişim hızlı bir şekilde devam ediyor. Yaklaşık 10 santim boyunda, 70 gram kadar ağırlığında. Özellikle kemik, kas ve eklem gelişiminin çok hızlı olduğu haftalardayız. Eklemlerini çok rahat olarak kullanıyor. Özellikle ultrasonda çok rahat akrobasik hareketlerini görebiliriz. Özellikle bu haftanın sonuna doğru böyle bir yumruk yapma gibi hareketlerine de şahit olabiliriz. İşte kafasını sağa sola çok rahat bir şekilde çevirdiği bir hafta. Bu haftada özellikle duymayla ilgili çok ciddi bir gelişim kaydediyoruz. Artık dışarıdan, içeriden gelen bütün sesleri duyabiliyor. Özellikle annenin kalp atışlarını, bağırsak hareketlerini, dışarıdan gelen sesleri de rahatlıkla duyabildiği bir haftadayız. Gözler kapalı ama dışarıdan gelen çok parlak ışıklara karşı duyarlı olduğunu görüyoruz. Özellikle saç ve kaşlarının kıl köklerinin de aktif olarak geliştiğine şahit olduğumuz bir haftadayız. Özellikle bu haftada ter bezleri ve safra salgılarının da salgılanmaya başladığı bir hafta. Cinsiyet için yani böyle özellikle erkek bebekler biraz daha bu anlamda erken görülebilir. Eğer bebeğin pozisyonu uygunsa bir şans denenebilir ama bir iki hafta daha beklersek biraz daha net bir sonuca ulaşmış oluruz. Peki bu haftada annede ne gibi değişiklikler oluyor? Annemiz biraz daha rahatladığı aylara geçtik. İlk trimesterdeki şikayetlerin biraz daha azaldığını görüyoruz. Fakat işte bebek büyüdükçe ne demiştik? Sindirimle ilgili şikayetler olabilir. Ekstra bunlara ilave olarak özellikle burunda kuruluk ve burun kanamalarına şahit olabiliriz. Bununla ilgili de özellikle işte bir soğuk buhar almak, özellikle deniz suyu tarzında okyanus suyu kullanmak iyi gelebilir. Bunun dışında özellikle burun kanamalarımız devam ediyorsa mutlaka bir kulak burun boğaz doktoruna görünmemizde fayda var. Diş eti kanamaları yine sıkça gördüğümüz şikayetler arasında. Ve bu haftada özellikle annelerimiz daha enerjik görüyoruz ki zaten gebeliğin de vermiş olduğu bu stresin ve kaygıların bir miktar azalmasıyla bu hem psikolojisine yansıyor hem fizyolojisine yansıyor. Sevgiler.